Merhabalar, hoş geldiniz. Invictus TT460'ın Türkiye lansmanı şu anda gerçekleşiyor. İlk defa Türkiye'ye geldi bu modeli. Gördüğünüz gibi burası çok rahat güneşlenme alanı. Bu aynı zamanda 6 garaj ve 2,5 metrelik bir bot da sığabiliyor. Burada çok geniş bir oturma alanımız var. Bu masalar aynı zamanda hidrolik, aşağı iniyor tamamen ve buraya minder atabilirsiniz. Çok geniş bir oturma alanı yaratabilirsiniz. Aynı zamanda masalar açılıyor ve birleştiriliyor. Bütün tavan karbon fiberglass. İstediğimiz şekilde tüm kumaşlar ve deriler İtalya'da bir kendi stüdyomuz var. İstediğiniz renkleri seçebiliyorsunuz. Tamamen custom, özel tasarım yapılıyor. Motorlarımız Volvo Penta IPS, çift motor 650 bu teknedeki ama 800 opsiyonumuz da mevcut. Böyle öne geçelim. Fusion ses sistemi bulunmakta kendi içerisinde. Burası da çok geniş bir güneşlenme alanı. Önde de arkada da duş başlıkları var tatlı su için. Teknemiz çift kabin. Master kabin burası. Gördüğünüz gibi gayet yüksek. Benim boyum 1.68. O şekilde <laughs> hesap edebilirsiniz. Birçok dolap alanı var geniş şekilde. Bir adet lavabo var. İkinci kameramız da bu tarafta. Yine çok fazla dolap alanı var tüm yanlarda ve aşağıda. Buraları da dolap. Çok rahat iki kişi, bir çift veya çocuklar burada konaklayabilir. Aynı zamanda perdeyle de kapayabiliriz bütün arayı. Bu şekilde. Bir de burada bir adet buzdolabımız var. 230 litre. Çok geniş. Yukarıda da var, burada da var. Tabii bu konfigürasyonlar isteğinize göre değişebiliyor. Teknenin başlangıç fiyatı 840 bin Euro'dan başlıyor fakat farklı opsiyonlarla 1.2'ye kadar çıkabiliyor.